Cesaret, Tutkunun ve Azmin Gücü isimli kitabında psikolog Angela Duckworth üstün başarılı insanları diğerlerinden ayıran özellikleri anlatıyor. Onlar iki şekilde ortaya çıkan vahşi bir kararlılığa sahipler. Birincisi, bu kişiler alışılmadık derecede dirençli ve çalışkan. İkincisi, ne istediklerini kalplerin derinliklerinde net bir şekilde biliyorlar. Sadece kararlı değiller, yönlerini daha en baştan belirliyorlar. Araştırmalarına göre yüksek başarı gösterenleri özel kılan şey tutku ve kararlılığın bu bileşimiydi. Tek kelimeyle azimliydiler. Yaptığı testlerde soruların yarısı azim, yarısı da tutku ile ilgiliydi. Aslında gerçek amacı deneklerin hayata ne ölçüde cesaretle yaklaştıklarını belirlemekti. Duckworth, yeteneğin azim olmadan fazla işe yaramadığını görmüş. En zor sınavlarda azim faktörü kimin başarılı olacağını göstermiş. Askeri akademiden mezun olanların ve en iyi satıcıların öne çıkan özelliği buymuş. Olasılıklara meydan okuyanların özellikle cesur insanlar olduğunu görmüş. Askerlikte, eğitimde ve iş hayatında başarıyı öngören azimdir. Sahip olduğunuz potansiyelden daha önemli olan onunla ne yaptığınız, onu nasıl değerlendirdiğinizdir.